Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikte olacağız. Değerli dostlar, desteklerinize her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta bile olsa yorum yapmanızı rica edeceğiz. Şimdiden teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Fener Rum Patriği telefonla aradığı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Sümela'nın restorasyon sonrası ziyarete açılması dolayısıyla teşekkür etti. İletişim Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Fener Rum Patriği'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Sümela Manastırı'nın restorasyon çalışmalarına verdiği destek ve gösterdiği ilgi nedeniyle duyduğu memnuniyetini ifade ettiği belirtildi. Rum Patriği görüşmede Türk ve İslam aleminin yaklaşan Kurban Bayramı'nı tebrik ettiği de kaydedildi.